İrşatta Kemmiyet Meselesi. Soru: İrşat ve tebliğ vazifesinde keyfiyet meselesi üzerinde çok duruluyor. Bu kutsi vazifede kemmiyetin yeri nedir, açıklar mısınız? Enbiya-i izamdan öyleleri gelmiştir ki, ya tek bir ümmeti olmuş veya hiç olmamış ama onlar yine de peygamberlik için gerekli olan vazifeyi yerine getirmişlerdir. İşte bu benim aklımın alamayacağı ve ona karşı hayret ve hayranlık duygularımı gizleyemediğim peygamber ihlasıdır. Bir insan 40 sene, 50 sene hakkı anlatıp da hiç kimseye bir şey dinletemesin ama hiç tavrını değiştirmeden yine anlatsın. İşte bu farklılık irşatta çok önemlidir. Evet, ısrar ihlasın bir buğdudur. Vefa hissi ile hiç sarsılmadan aktif bekleme ise irşat ve tebliğde çok önemlidir. Ehlullah'tan birisi beni bir kedi irşad etti. Gördüm ki o 24 saat gözünü kırpmadan farenin deliğine yöneldi ve bekledi. İşte o zaman anladım ki bu iş öyle ara sıra deliğin önüne uğramakla olmayacak. Ondan sonra gözümü kırpmadan ve hiç yılmadan Hakk'ın kapısını gözetlemeye koyuldum der. Hakkı hakikati bulma bazılarına 40 haftada, bazılarına 40 ayda, bazılarına da 40 senede nasip olur. Müellif sözlerine şöyle devam ediyor. Şahsen ben senelerden beri şu tenteneli alemi şehadetin arkasında, alemi gaybı bir kitap gibi mütalaa edeceğim anı bekledim durdum. Bekleyeceğim de ve bulacağım ümidini de hiçbir zaman yitirmedim. İrşatta diğer önemli bir mesele de sistemdir. Bu mesele hem kemmiyet hem de keyfiyet buğutlarıyla oldukça önemli bir husustur. Ancak bazı ihlaslı müminler zannediyorum ihlaslarına bir şey karışmasın diye kemmiyetle fazla meşgul olmuyorlar. Bu bir yönüyle doğru olsa da bazı yönlerden yanlış bir anlayıştır.
Evvela kemmiyet olmayınca keyfiyeti düşünmek mümkün değildir. Zamanın mekana nispeti ne ise, keyfiyetin kemmiyete nispeti de odur. Keyfiyet, kemmiyet planında var olan bir şeyin bir buğdu, bir derinliği ve ayrı bir yanıdır. Kemmiyetin tasavvur edilmediği bir yerde keyfiyetten bahsetmek muhaldir. Ortada hiçbir insan yoksa insanla alakalı keyfiyet nasıl tasavvur edilecek ki? Mesela ihlas müminin sıfatıdır. Ortada mümin yoksa o sıfat nasıl olacak ki? O halde kemmiyet ve keyfiyet birlikte aranmalı, keyfiyet kemmiyete ya da kemmiyet keyfiyete feda edilmemelidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğ ve irşat adına cepheden cepheye, panayırdan panayıra koşması, karşılaştığı hemen her insana La ilahe illallah deyin kurtulun demesi keyfiyeti eksenli bir kemmiyet arayışı değil midir? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem karşısına iki insan alır, akşamdan sabaha, sabahtan akşama Kur'an okur, onları eğiterek keyfiyet insanı haline getirirdi. İşte böylece o sallallahu aleyhi ve sellem, onun için söz konusu olmasa da kemmiyet hatası içine düşmekten kurtulma yolunu gösterirdi. İhlassa sistemde apayrı ve başlı başına bir yer işgal eder. İhlas olmadan bir yere varılabilmesi imkansızdır. Hüsrev Efendi'nin malayani şeylerle meşgul olmayıp, risaleleri yazayım diye 15 sene kapısını ördürerek odasını hücre haline getirdiğini anlatırlar. Kaldı ki o esnada çok ciddi takip de söz konusudur. Mesela o mübarek zat yazdığı risaleleri rulo yapıp, banyodan dışarıya suyu boşaltmak için kullanılan küçük bir borucuk içine bırakır. Birileri de ara sıra gelip boru içinden ruloları alır, 6 saat uzaklıktaki köylere giderek risaleleri yerlerine ulaştırırlarmış. Sonra taş baskılar yapılıp benzer tabyelerle dağıtım yapılırmış. İşte bu ihlas ve bu sistem sayesinde üstad bir avuç talebesiyle Türkiye'nin her tarafına risaleleri dağıtmıştır. Evet, bütün bu misalleri niçin arz ettim? Aşk ve aksiyona bakın ki, o dönemde üstad 20 talebesiyle Türkiye'de ulaşmadığı yer kalmıyor. O iman, ilim, irfan, muhabbet ve ihlasta çok derin olmanın yanında bir o kadar da aksiyon insanı.
Şimdi eğer bu insan başkalarına anlatayım diye ciddi bir gayret içinde bulunmakla kemmiyeti keyfiyete tercih ediyor, ihlasından feragatte bulunuyorsa, geliniz Allah aşkına bu yanlışlığı hepimiz yapalım. Bediüzzaman gibi kemmiyet hastalığına düşelim. Hasılı, ihlas, ısrar ve kemmiyetle keyfiyet dengesinin birlikte gözetilmesi, irşat ve tebliğ vazifesinde çok önemli bir unsurdur.